Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Sanki deniz kıyısı gibi çıkmış arkadaşlar. Bakın fincanı izleyen niyetine kahvenizi içtim arkadaşlar. Kapattım, bakalım İzleyen niyetine neler çıkacak arkadaşlar. Beğenip yorum yap, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar aranıza mesafe girmiş biri var. Bakın biri şurada duruyor. Siz de bu taraftasınız. Ha, sürekli de böyle bir e, konuşma tarzı. Yani bir konuşma konuşmak istiyorsunuz ama bir türlü konuşamadığınız çıkmış. Burada B, K, B harfi var, K harfi var arkadaşlar. Adında soyadında B, K harfi olandan yani iş yerinde beklediğiniz bir yükseliş de olabilir arkadaşlar. Bu B harfi böyle de yorum yapayım. K harfinde de yani birinden böyle hayatınıza yeni girecek bir insan da olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da iki insan var. Bakın iki tane kafa var arkadaşlar. Tam tam tamına yan yana oturan, yani iki çözüm yolu uğraşan, yani belki bir şeyler ertelemek zorunda kaldınız ama ki bunları hızlandırmaya çalışan insanlar var. Şurada da E harfi görüyorum arkadaşlar. E, F, B harfi var. Geçmişten gelen bir insanın yeni kapınıza gelişi var arkadaşlar. Zaten de bu kadar zaman geçti, artık umudumu kestim diyebilirsiniz. Böyle bir durum var. Şurada L harfi var. Şurada arkadaşlar ömrünüz boyunca memnun kalacağınız bir işlere, yani kendinizi risk atarak böyle bir yükselişlere. Burada E harfi çıkmış kocaman arkadaşlar. Aşk, aşk olayı hayatınıza girecek bir insan, yani ileriye doğru, yani yanınızda uzun soluklu, yani uzun zaman yani yanınızda kalacak bir insana da benziyor. Şurada yay var arkadaşlar. Yayı görüyor musunuz? Yayın karşısında da iki insan çıkmış arkadaşlar. Çok böyle zor bir karar verme durumunda kalacaksınız. Şurada kalp var. Kalp sanki yaralı arkadaşlar. Sizin kalbiniz yaralı, karşı tarafın da kalbi yaralı. Şurada kocaman T R harfi var canlarım. Şurada da bir kadın sureti çıkmış arkadaşlar. Bakın. Şöyle duruyor. Üstte de bir erkek var. Sanki bir evli çifte de benziyor arkadaşlar. Arasında şu anda soğukluklar var. Bakın kadın gözü yüzünü kapatarak ağladığı çıkmış arkadaşlar. Böyle izleyen niyetine. Kahve falan kapattım arkadaşlar. Yani siz uyan kısmını alın. Bir de kız çocuğu var arkadaşlar. Bakın önde duran da böyle küçücük böyle Pinokyo gibi oyuncak var arkadaşlar. Bu onu seyrediyor. Sanki böyle beyaz küçücük böyle top gibi de bir şey var arkadaşlar. Arkasında bakın çocuk bunu seyrediyor vaziyette çıkmış. Yani ileriye doğru bir şeyler yapacaksınız. Yani korkularınızı Yenmeniz lazım. Yani küçükken bir hata yaptınız arkadaşlar. Onu gözünüzde bulunduruyor olabilirsiniz. Şurada K harfi, R harfi çıkmış arkadaşlar. Adında soyadında bu harfler olan birilerden güzel haber alacaksınız. Şurada da bir şey sonlandıracaksınız arkadaşlar. Bakın oradan şuraya, şuradan şuraya koşmaktan bakın. Ee, belki işte çalışıyorsunuz, ailelisiniz, yuvanızı elde yuvanız yıkılmasın diye o kadar e, göğüs geriyorsunuz arkadaşlar. Çocuklarınıza da her şeyi size yapmak zorunda kaldınız. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ama burada da artık kendime de güvenmem lazım diyorsunuz. Aşk, sevgi, mutluluk hepsi bir arada olmasını istiyorsunuz ama bunların hepsini de bulamadınız. Yani kendinizi yormaktan da. Belki hayatınıza çıkacak birileri var arkadaşlar. Hayatınıza gelmek isteyenler var ama ki sizin kalbiniz kırık, geçmişi unutamadığınızda çıkmış. Şurada bakın iki ikili, bakın ikili ilişkilerinizde bu aralar yani hayatınızda var olan insanlar ileride onu doğru geçişi yani evliliğe doğru gidebilirsiniz. üç rakam var arkadaşlar, bakın kocaman üç evliliğe doğru bir karar alabilirsiniz. Bakıyorsunuz düzenli, elim kolum bağlı, elimden başka bir şey gelmiyor. Belki ailenizdekilerin bir sıkıntısı var arkadaşlar. Elim kolum bağlı, bir şey yapamıyorum. Kendinizi yoruyor gibi de çıkmışsınız. Şurada bir erkek var bakın. Ama kalbinde başka, gönlünde yani iki insan var. Sanki bu erkeğin hayatında iki seçeneği var. Hangisini seçeceğine yani karar vermek çok zor geliyor arkadaşlar. Yani karar verene kadar belki sizi kaybedebilir. Siz başka bir tarafa yönlenebilirsiniz. Böyle bir durum var. Çünkü karar verecek diye beklerken karşı taraf yani mutlu bir pozlar veriyor gibi de çıkmış arkadaşlar. Şurada şeyler var. Yani belki karşı taraftaki kız çok gençtir, belki erkektir arkadaşlar. Size uyan kısmını alın. Çünkü iki karar aşamasında yani iki karar vermek, ikisinden birini seçmek. Böyle bir durum var arkadaşlar. Burası köy yeri gibi. Bakın şurada da şey çıkmış arkadaşlar. Koyun kafası çıkmış canlarım. Belki bir köye gideceksiniz. Bakın köyde burada bir sürü koyunlar var arkadaşlar. Belki böyle bir yere gideceksiniz. Köy havası size iyi gelecek. Belki tatil yapacaksınız gibi de çıkmış arkadaşlar. Böyle bir her arada bir ev var arkadaşlar. Burada evler müstakil ev olarak görüyorum. Böyle bir yere gidiş gelişiniz var. Şurada fit vücuda sahip olmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada duruyorsunuz. Karşınızda da bir erkek var. Sizi elinizden tutarak size destekte bulunacak. Yani belki korkuyorsunuz ameliyat yapmaya. Bu karşı cins de olabilir arkadaşlar. Sizin tanıdığınız arkadaşınız da olabilir. Belki diyebilir yani korkmana gerek yok. Sizi cesaretlendirecek gibi de duruyor. Bakın fit vücudunuza sahip olacaksınız arkadaşlar. Ayağınızda da topuklu ayakkabıyı giymişsiniz.
Şurada da bir insan var. Bakın başında, başında bayağı bir soru işareti var sanki. Ne yapsam ne olacak, ne yapsam ne olacak. Karşıda da bir insan, arkada da bir insan. Bakın önünde oturan bir, sanki tahta oturmuş gibi de oturuyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şurada at arabası var. Şurada at, at çok ufak, araba büyük çıkmış. Yani arkadaşlar kendinizden, kendinizden çok her şey yük, ee, yani sizden başka insanlar da vardır. Her şeyi siz elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Yani taşımaktan yoruluyorsunuz. Şurada oturan bir erkek, başında tac var arkadaşlar. Sanki kral gibi, elinde de böyle bir L harfiye de benziyor arkadaşlar. Bir çiçeğe de benziyor. Yani bir tane çiçek olabilir sanki. Böyle bir durum var. Siz de şuradasınız arkadaşlar. Bakın saçlarınız omuzlarınızdan çıkmış. Çok uzun değil. Şurada Yunus balığınız var arkadaşlar. Ama Yunus balığı bir insan tutmuş. Kısmetinizi biri tutmuş ama bunun elinden kaçacak, yeni size gelecek. Birazcık kuyruk koparak gelecek gibi de ama çok mutlu olacaksınız. Şurada üç köşe çıkmış arkadaşlar. Şu taraftan şu tarafa, yani hangi dolu yola yürüyeceksiniz? Hayat yolunuzdur, aşk hayatınızdır arkadaşlar. Kariyer yolunuzdur. Yani üçünü bir arada götürmeye çalışıyorsunuz. Çok yoruluyorsunuz arkadaşlar. Bir karar almaya çalışıyorsunuz. Sanki yurt dışına çıkmaya çalışıyorsunuz. Bir kendinizi durduruyorsunuz. Böyle uzun bir yolculuk var. Yani yol, yolculuğa çıkmaya çalışıyorsunuz. Biraz zamanınız var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da oturan bir kadın var arkadaşlar. Sürekli oturuyor ama elinde de sürekli tasbih çeken bir kadın var. Çok çok size dua ettiği çıkmış arkadaşlar. Şurada M harfi, N harfi var, F harfi var arkadaşlar. Birine sırt çevirmişsiniz. Artık siz bu insanı istemiyorsunuz ama bu insan size yeri hayatınıza gelişi var. Devlet dairesine gidiş gelişiniz var arkadaşlar. Hemen hemen bitecek bir iş görmüyorum. Bayağı bir uğraşacaksınız sanki. İş konusu olabilir arkadaşlar. Belki bir şeylerin onaylanması gibi duruyor. Ama ayağınız dibinde de kaktüs çiçeği çıkmış arkadaşlar. Yani nereye adım atıyorsunuz dikkatli olun. Ayağınız dibine bir bakın. Öyle bir adım atın diyorum. Şurada da bakın şu ağaç sanki iki ayrı ağaç çıkmış arkadaşlar. Ağaçın iki tane şahı var. Bakın bir tarafına çok yük yüklenmiş yani. Öbür taraf boşlukta duruyor arkadaşlar. Yani sanki ailenizde her şey sizin üzerinize yüklenmiş olabilir. Karşı taraf boş duruyor yani karşıda bakın belki bir ağaçın örneğin bir tarafında meyve olmuş, öbür tarafında meyve yok gibi arkadaşlar. Sanki ailede iki insanız, ikimizden birimiz çok hayırlıyız. Böyle bir durum da var. Belki ailenizdekiler diyor belki şu öbüründen daha hayırlı çıktı. Bu şunun çocuğu daha hayırlı evlat çıktı. Böyle bir durum var.
Arkadaşlar bakın böyle kuyunun içinden birini elinden çekip çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi bırakmış, yolunu kaybetmiş bir insanı öyle destekte bulunacaksınız ki geçmişte size de destekte bulunan bir insan olarak da çıkmış. Bunu çıkarıyorsunuz. Bakın oturduk yerde de size destek edecek insanlar var. Şu taraftan etme, şunu yapma, şunu ol, olmasın, şu etme. Bakın size bir şey örnek vermeye çalışıyor. Arkadaşlar burada bir öğrenci çocuğunuz varsa bakın başına şapka giymiş. Yani mezuniyet törenine nasıl, ne zamana kadar böyle devam eder, ne zaman daha mezun olacak diyorsanız bakın çok mutlu olacaksınız. Sanki mezuniyet törenine katılacaksınız. Şurada bir eli var. Elin üzerinde anahtarınız var arkadaşlar. Böyle bir bu el çıkmış arkadaşlar. Elin şurada anahtar tutuyor ama burada da at var arkadaşlar. Arka, arkada duran bir at çıkmış. Önü eğik bir insan, yani sizin kalbinizi kırmış birinden de bir destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin yıllardır böyle e, kirada yaşadınız arkadaşlar. Şu anda bakın ev sahibi olma zamanı geldi diyorsunuz. Önümüzdeki e, ikinci aya doğru yani bir ev sahibi olacağınız da çıkmış. Yani hemen hemen alıyorsunuz ama ödemeli sanki böyle bir uzun zaman böyle ödeyecek gibi de çıkmışsınız arkadaşlar. Araba konusunda böyle kendi arabam var, bunu satsam mı, sata, satayım mı, satmayayım diyorsunuz arkadaşlar. Ama satacaksınız, şu anda değil. Satsam alamayacağım diye de düşünceleriniz var canlarım. Bir yere yatırım amacı bir şey yatırımı çalışmışsınız arkadaşlar. Bu bakın ufak bir şey yatırım yapıyorsunuz. Bu büyüyecek arkadaşlar. Ama yerini değiştirmemeniz lazım. Bakın ileride böyle çok güzel bir şeyler alacaksınız. Böyle yol çıkmış arkadaşlar. Bakın yolda gidebilirsiniz. Yoldan gelen olabilir. Bakın şurada ayakta durarak elinde bir şey, belki not yazmış bir şey var. Size bir şeyler anlatıyor. Arkadaşlar burası iş yerinizde olabilir. Belki iş yerinizde bir şeyler anlatıyor. Elindeki not anlatıyor. Şurada anne çocuğunla bakın ikisi birbirine sarılmış. Anne çocuğuyla çıkmış. Arkadaşlar mahkeme olaylarınız varsa demek ki olumlu sonuçlar alacaksınız. Şurada da bakın kapalı yerde türen insan var. Çok mutlu oluyor bakın. Geliyor birinin elinden tutuyor. Yani özgürlüğüne kavuşacak insanlar var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bir tane değil bakın birkaç tane insan çıkmış burada. Belki hastanede olabilir arkadaşlar. Böyle bir özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz. Yetili vakitlerde çok mutlu olacaksınız. Canlarım burada kocaman üç rakamı var. Bakın üç aşk, sevgi. Bakın şu anda hayatınızda olan insan da ileride evliliğe doğru arkadaşlar. Belki evlenirsiniz, yuvanızı kurursunuz. Böylesinden de ev çıkmış arkadaşlar. Böyle bakın. Sanki ev. İki gözlü bir ev gibi arkadaşlar.
Şurada bakınca bakın kapıda bekleyen bir insan var, biraz boylu poslu, hafif göbekli. Karşısında da iki insan alarak konuşacaksınız. Arkadaşlar bu konuşma yapacak olan siz de olabilirsiniz. Şurada bakın yaralı boğa var arkadaşlar. Boğa yaralanmış sanki böyle duruyor. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Yani kalbiniz de yaralı yani ama ki duruşunuz var ki herkesi böyle bakışı bir görüşte sizi yaralı olduğunuzda fark etmiyor arkadaşlar. Öyle bir kendinizi geliştirmişsiniz ki şurada beyaz ördek var. Aku gibi de arkadaşlar bakın siyah yerde çıkmış. Çok güzel dilekleriniz gerçekleşiyor arkadaşlar. İki tane çift göz var. Sürekli siz nereye gidip nereye geliyorsunuz? Bakın sizi izliyor arkadaşlar. Attığınız adımınızı, gördüğünüz yollara çok dikkat edin. Çam ağacınız var arkadaşlar. Mükemmel arıyorsunuz. Her şey dört dörtlük olsun diyorsunuz ama karşınızdaki çıkan insanlar da mükemmel biri olabilir ama istediğiniz gibi de bir şeyler alamadınız. Yani istediğiniz e, sevgiyi, saygıyı göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz kendiniz de kendiniz gibi hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var ama karar vereceksiniz. Bu sana sanki bakın görüyor musunuz? Yan yana böyle sarılmış iki insan, şuraya kafa kafaya vermiş iki insan da görüyorum. Bir evlenme teklifi, belki bir bu sene sizin evlilik yılınız da olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.